1453 yılında İstanbul'un Osmanlı tarafından fethi, dünya tarihinde bir dönüm noktasıydı. Bu fetih hem Bizans İmparatorluğu'nun sonunu getirdi hem de Osmanlı İmparatorluğu'nun yükselişine zemin hazırladı. Ancak bu büyük olayın arkasında genellikle bilinmeyen bazı ilginç gerçekler yatıyordu. Teknolojik yenilikler, Osmanlı ordusu dönemin en gelişmiş kuşatma tekniklerini ve silahlarını kullanmıştır. Özellikle devasa toplar şehir surlarını yıkma konusunda kritik bir rol oynamıştır. Denizdeki stratejik hamlesi sayesinde Osmanlı Haliç'e girebilmek için gemilerini karadan yürüttü. Bu hem sürpriz bir hamle oldu hem de Bizans savunmasını zayıflattı. Bu fetih şehrin sosyal ve kültürel yapısını tamamen değiştirdi. İstanbul bir doğu-batı sentezi haline gelerek kozmopolit bir yapı kazandı. İstanbul'un fethi Avrupa'da büyük bir şok etkisi yarattı ve yeni ittifakların oluşmasına sebep oldu. Bu durum sonraki yüzyıllarda Avrupa siyasetini şekillendirdi. İstanbul'un fethi sadece bir askeri zafer değil, aynı zamanda siyasi, teknolojik ve kültürel bir dönüm noktası olarak tarihte yerini almıştır. Bu olay, Osmanlı İmparatorluğu'nun yükselişi ve yeni bir dönemin başlangıcı olarak tarih kitaplarında önemli bir yere sahiptir. Bilgi Yuvası'nda bugün İstanbul'un fethiyle ilgili bilinmeyen bu detayları paylaştık. Daha fazla bilgi ve tarih içeriği için kanalımıza abone olun ve yorumlarınızla katkıda bulunun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.